Aldın mı? Alabildin mi şeyler? Nereden aldın?
Kapıdan bir kare çektim, çok da bir şey değil ama yani idare eder bir şey.
Efendim abi. Efendim abi. Abi iç işlerin önündeyim tam. O açtım şu anda, açık kayıtlıyım yazdılar. Şu an zaten alana hiçbir şekilde bizi yaklaştırmıyorlar abi. Tamam. Tamam.
Ural'ın görüntüsüyle o özel anları görebilirsiniz. Tamamen bulvar trafiğe kapatıldı. Çok sayıda araç burada. Şu anda geldiler, olay yeri o noktada ne olduğunu ve nasıl bir müdahale çatışmanın o aracın da zaten camlarının ve kapısının camlarının un ufak olduğunu, kapısının açık olduğunu da görmemiz mümkün. Tam ilerleyen dakikalarda mutlaka gelecektir. Olay yeri inceleme ekipleri şu anda bu noktaya geldi. Ankara terörle mücadele ekipleri.
Şu an buradan uzaklaştırıyorlar. Diğer tarafa alalım.
Şu merdivenin altına geçelim.
Toplayın.
Alttan geçelim.
Alta geçebilir miyiz?
Alttan diğer tarafına.